Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün üzüm yiyerek e, rujlarımdan birkaç tanesini inceleyeceğiz. İncelemek derken renklerine bakacağız, yapısıyla ilgili konuşacağız. Maksat sohbet olsun. Üzümleri böyle tek tek e, koparttım, öyle yıkadım. Videoda uğraşmayayım diye. Bu videoya ikinci başlayışım, az önce <laughs> boğuluyordum. Üzüm yerken boğazıma sıçradı suyu. Şimdi başlayabiliriz bence. Öncelikle bundan başlayalım. Bundan başlıyorum çünkü gündelik hayatta en çok kullandığım bu olabilir. Bu renk çok az sürüyorum. Çok doğal duruyor. Lip gloss gibi duruyor. Daha doğrusu şeffaf lip gloss gibi duruyor. O yüzden bunu kullanmayı seviyorum. Hafif bir dudak kalemiyle çok tatlı duruyor. Özellikle kahverengi bir dudak kalemiyle. Çok yazlık oluyordu. Gerçi yaz bitti ama kışın kullanır mıyım bilmiyorum. Şu iki rujdan çok memnun kalmadım çünkü çabuk bitti renkleri. Şu an sadece parlaklığı kaldı. Şöyle göstereyim. Parlaklığı kalmamış, kendisi de varmış bunda. Bunu bilseydim daha önce kullanırdım. <laughs> Güzel, bunu nereye sileceğiz şimdi bakalım. Bunu da son kez bir kontrol edeyim. Pembe diye almıştım. Bunu düğünümde sürerim diye ama işte bu daha yoğundu pembesi. Şu an çok açık bir tonda. Ama lip gloss olarak, şeffaf lip gloss olarak kullanabilirim bence. Yine Maybelline'in bir ruju daha. Plump. Çok fena acı. Gerçekten pişmanlık. Ama yine de işte gerçi para verdim diye sürdüm ama acı çekmek isteyen varsa kesinlikle tavsiyemdir.
Ay, üzüm yemeyi unuttum. Bu ruju eşim almıştı. Kiko'nun rujlarından. Simi çok güzel. Sadece renk olarak ten rengime uymuyor. Altında farklı renk rujla sürüyorum. Bunun bir de turuncusu vardı ama sanırım ablam da o ruj şu an. Bu uçuşanlardan değil herhalde, evet. Ama simi inanılmaz güzel. Şöyle sürersek bu elimi bugün. Ya simi bilmiyorum siz görebiliyor musunuz ama ben e, çok güzel görüyorum buradan. Yanıma peçete de almamışım. Bu şekilde üzüm yiyeceğim. Bu pastelin ruj ama ben bunu ne için aldım bilmiyorum. Kullanmışım da bayağı. Ne zaman aldığımı da bilmiyorum, hatırlamıyorum. Gerçi düğünüme yakın zamanda almıştım sanırım. Ben düğünde kendi makyajımı kendim yaptım. O yüzden deneme yanılma yöntemiyle ruj seçmiştim. Bunun markasını bilmiyorum. Yani bunu ne zaman aldım bunu da hatırlamıyorum. Ama kırmızısı çok güzeldi. Bunu da şöyle göstereyim. Bu yanlış hatırlamıyorsam çok kalıcı bir rujdu ve elime sürdüm. Kalıcılığı çok güzel. Çok fazla kırmızı ruj kullanmıyorum ama yani daha doğrusu özellikle kışın kullanıyorum. Kışın seviyorum. Mat ruj. Pardon, kırmızı ruj. Light diye bir markanın sanırım gratis'te satılıyordu. Bunların hepsi de kendi aldığım bir şey, bilmiyorum, anlamıyorum şu reklam olaylarından ama e, reklam falan değil yani, kendi aldığım rujlar. Reklam alacak kadar ilerlemedi henüz kanalım. <laughs> Bu da kahverengi, içinde ufak ufak simler olan bir lip gloss. Çoğunlukla lip gloss kullanıyorum. Bu video erkek arkadaşlarımızın biraz ilgisini çekmeyecek belki ama maksat sohbet etmek. Bunu düğünüm için almıştım. Düğünümdeki makyajım e, kendim yaparsam malzemelerini alıp daha güzel olur diye düşünerek yapmıştım. Evet, çok güzel oldu. Ama ucuza gelmedi. <laughs> Like the kiss. MAC'den almıştım. Bunu Adana'dan almıştım herhalde. Bunun çok güzel bir yapısı var. Kahverengi kalemle birlikte almıştım. Bu mat ruj diye geçiyor zaten. Çok fazla üst üste sürmemek gerekiyor. Elim böyle kaldı. Peçete getirmezsem böyle olur işte. İncelemediğim bir ruj kalmadı sanırım. Çekirdeksiz üzümü de çok severim. Sabahtan beri yiyorum. Video çekmek daha yeni aklıma geldi. Elimde bir de şöyle kartlarım var. Onları da göstereyim. Anime karakterleriyle. Bu kartları yeni aldım. Bunlar önceki videomda çektiğim kartlar kadar e, kaygan değiller. Rahat oynayabileceğimi düşünüyorum. Belki bu videodan sonra direkt onu da çekebilirim. Hazırda bulunsun bir video. Belki isterseniz sonrasında atarım.
Değişik kartlar var. Anime izler misiniz bilmiyorum. Eşim çok izliyor benim. Ben de bir ara izliyordum aslında. Şu an izlemiyorum. Bilmiyorum. İlgimi çekmiyor sanırım. Animeye sırf eşim seviyor diye başlamıştım. Yani sevdiği şeyleri ben de severim belki diyerek düşünmüştüm. Ee, sevdim de aslında ama bilmiyorum. Sıkıldım. Ona saygı duyuyorum, izlesin o. Bu kartları da o kendi beğendi. Belki bununla da video çekersin diyerek almış. Tüm fotoğraflarımızı albüm şekline getirdim. Sadece çıkarttırmıştım, albüm yaptırmamıştım. Kendim e, yaptım albümü. Onları göstersem mi göstermesem mi emin değilim. Bu sefer kendimi göstermiş gibi bir şey olacağım. Belki ilerleyen zamanlarda gösteririm. Bu kadar üzüm yeter. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.